Kuaförde keratin fiyatlarını duyan kocam ufak çaplı bir kalp krizi geçirdikten sonra bu paraya bütün evi keratine boğarım dedi. Ve tabii ki çözümü evde buldu. Saçlarım normalde çok kıvırcık ama ne yalan söyleyeyim, ben hep düz kullanmayı seviyorum. Eşim sağ olsun burada kuaförlüğe yeni bir bakış açısı getiriyor. Ve ciddi olamazsın dediğim kısma geldik çünkü normalde jel kıvamında olan keratinin üşenmemiş köpük olanını bulmuş. Kuaförlerde saatlerce beklediğimiz olay aslında bu kadar basit miydi gerçekten? Önce keratini saçıma güzelce yedirdikten sonra iyice emmesi için strece sardı ve otuz dakika kadar bekledik. Araya biraz sevgi kattık. Sonrasında fön makinesiyle ısıttı ve en son düzleştirmeye geçti. Yani tam bir profesyonel gibi çalıştı. Ama hakkını vermek lazım. Bayağı iyi iş çıkardın sanırım. Yani mesleğini buldun ama merak etme, kuaför salonu açmanı şimdilik gerek yok aşkım. Ben sana teşekkür ederim. Hem saçlarımı kurtardın hem de bütçemizi. Çünkü bu kadar yoğun ve kabarık olan saçlarımı bu halde görmek beni o kadar mutlu etti ki ve bu kadar ucuza. Görüşürüz.